Merhaba arkadaşlar, ben Mirela. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarım sırasında sizlerden gelen bazı sorular oldu. Bunlardan en ilgimi çeken Bosna'da nasıl bir arada durabiliyorsunuz? Dışarıdan gelen pek çok misafirimiz bu konuda kulaktan dolma ya da eksik bilgiyle dolu. Bu nedenle bu videomun konusunu buna ayırmaya karar verdim. Pek çoğunuz bildiği üzere Savaş Dayton Anlaşması ile sona erdi. Savaş sonrasında ülkemiz on kanton üç entiteye ayrıldı. sekiz ay ara, arayla yönetime geçen Sırp, Hırvat ve Boşnak Cumhurbaşkanlarımız mecliste bizleri yani halkı temsil ediyor. Benim yaşadığım yer Saraybosna'da. Kimse kimseye karışmıyor. Herkes kendi ekmek parasının derdinde. Aşırıcılar dışında pek çok gerginlik yok ve kimsenin alnında hangi etniye mensup olduğu da yazmıyor. Genel olarak Müslümanın sakal, başörtüsü gibi şeylerden ayırabilirsiniz. Girdiğiniz dükkanda selamünaleyküm dersiniz, karşılıkla verir ya da benzer şekilde karşılar. Hırvat ya da Sırp ise dobar dan der geçer. Biz de Allah'a emanet sözü vedalaşırken kullanıyoruz. Hırvatlar Katolik olduğu için boyunlarda haç taşır, Ortodoksa olanlar Sırplar ise bileklerinde e, broyansayı göre, görebilirsiniz. Burada artık herkesin alıştığı, artık rutin haline gelmiş birkaç olay var. Saraybosna iki bölüme ayrılmış durumdadır. Bunlardan Srpsko Sarajevo diye geçen bölgeden geçeceksiniz ve bir taksiye bindiyseniz eğer, bölgeye girmeden önce taksinin kenara çektiğini ve tepesinde bulunan tabelayı söktüğünü göreceksiniz. Bunun nedeni Sırp bölgesinde bulunan polisin taksiye ceza kesmesi. Taksiciler arasında senin bölgen taksisi, benim bölgem taksisi diye yazılı olmayan bir kural var. Ya da daha önce geldiyseniz eğer plakalara dikkat etmiş olabilirsiniz. Bizde plakalar karışıktır. Yani aracın plakasına bakarak aa bu araç Saraybosna'da, aa bu araç Mostar'dan geldi diyemezsiniz. Öyle bir şansınız yok. Savaştan sonra ilk zamanlarda bu uygulama vardı. Fakat Saraybosna'dan gelen bir araca Sırp ya da Hırvat bölgesinde ya da Banja Luka'dan gelen bir araca Saraybosna'da zarar veriliyordu. Bu nedenle artık plakalar karışık. Yani burada aa bu İstanbul, bu Ankara deme şansınız yok. Savaş zamanını gören büyüklerimiz hala ürkek. Mesela Goražde'ye giderken Sırp bölgesinden geçmek zorundasınız. Biz yakıt almak için benzinciye girdiğimizde annem bir taşkınlık olacak diye bir an önce gitmek istiyordu. Düşünün, Karadeniz'den Antalya'ya gitmek istiyorsunuz ve Ankara'dan geçerken korkuyorsunuz. Üzücü değil mi? Ama burada artık her zaman aşırılık yapan kimseler yok. Ülkesine bağlı Sırp ve Hırvatların da var mesela. Mesela şu an mecliste bulunan Željko Komšić bir Hırvat ama Bosna Hersek'in bütünlüğünü savunuyor. Hırvat aşırılar bu nedenle pek sevmiyor kendisini.
Geçen gün bir A V M'de Sırp tarafında bir müşteri ayakkabı mağazasından Boşnakları ve Bosna'yı kötülüyordu. Çalışanı azarlıyordu. Ama neyse ki oğlum kurtardı kendini, Belgrad'a gitti diye övünüyordu. Amacı provoke etmekti elbette. En sonunda Saraybosna'da bir Sırp dayanamadı ve araya girdi. Sırpların yüzü karası, nasıl bir Ortodokssun ve böyle şeyleri söyleyebiliyorsun? Savaştan yaşananlar yetmedi mi diye. Bizim çocuğumuzu götürdüğümüz yer Sırp bölgesinde bir Sırp kadın doktoru. Ve gerçekten işini severek yapıyor. Bir ayrımcı daha görmedik. Görevinin bilincinde. Kadın doğum hastanesinde yıllardır çalışan Sırp doktorlar var ve her gün bir hayatın dünyaya gelmesini sağlamak için çabalıyorlar ve ayrımcılık yapmıyorlar. Yani bir elin beş parmağında aynı değil. Burada çok insanlar çok şey yaşadı, çok şeyler kaybetti. Pek çoğu da bunların farkında. Ve maalesef diğer yarısı da hala aşırı milliyetçilik ile her şeyi unutuyor. Bunlara bizler de dahiliz, onlar da. Geleceğimiz için bir araya yaşamayı öğrenmek zorundayız. Tıpkı sizler gibi. Çünkü gidecek başka yerimiz yok. Bundan kırk sene önce bu millet dünyada ilk beş arasındaydı. Şimdi neredeyiz? Sadece bir ülkeniz ve bir meclisiniz var. Bunun kıymetini bilin. Nice yüzyıllara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurtuluşu da hepinize kutlu olsun.